Arkadaşlar çok teşekkür ederim. yirmi bir görüntülenme olmuş. Bir de on yedi görüntülenme, bir de iki görüntülenme gelmiş. Çok teşekkür ederim arkadaşlar size. Arkadaşlar bu arada şu anda ölüyorum arkadaşlar. Ne yapmam lazım? İniyorum ya. Ha, ha. Ya aa, ben seni daha döveceğim. Ya ha. Ya ha. Ben gencim ama ihtiyarım. Daha çok ne varsa amanın. Daha çok ne varsa amanın. Daha çok ne varsa amanın. Yani arkadaşlar. Oo arkadaşlar şunlara bakın. Ben bu sefer bunu yapacağım. Gel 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 gel. Aa. Aa. Al sana, al sana. Oo ama bunlar olmaz şimdi. O yüzden bunun olması lazım. Ah, ah arkadaşlar. Arkadaşlar buradayım arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar. Aa! Arkadaşlar. Bayağı ooo arkadaşlar bunlar bayağı iyiymiş. Arkadaşlar ben ne yapayım? Böyle yumruk atacağım. Ne yapacağım böyle arkadaşlar? Arkandan ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsunuz? Ne vuruyorsunuz? Arkadaşlar ben burada sizin için dayak getireyim mi bunları arkadaşlar? Ben sizin için bunlara böyle dayak getiririm arkadaşlar. Hepsi sizin için. Arkadaşlar şeyler nerede adamlar? E ben burada kaldım. E nasıl çıkacağım? Arkadaşlar ben buradan nasıl çıkacağım? Ha şuradan mı? Şimdi başlıyorum. Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar buradan nasıl çıkacağım şimdi ben kaldım ne yapacağım? Ben gencim ama istiyorum. Arkadaşlar şimdi buna basacakmışız. Şimdi buna bas. Şimdi buna basacakmışız. Sonra buna basacakmışız. Buna. Sonra buna herhalde. Buna. Buna basacağız. Sonra buna. Sonra buna. Tamam arkadaşlar anladım ben. Tamam. Tamam tamam.
Param kalmamış. Arkadaşlar param yok. Arkadaşlar buradan nasıl çıkacağız? Allah ben buradan nasıl çıkacağımı anlamadım şimdi. Şimdi buradan mı çıkıyoruz? Biri mi geliyor? Ya hay Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar özür dilerim de en baştan gireceğiz artık bu oyuna. Nereden çıkıyor hiç bilmiyorum ben. Arkadaşlar. Bu arada ben YouTube olduğumdan beri bütün ellerim buraya gitti. Ay yanlışlıkla futbola bastık. Özür dileriz. Buna bastık.
Fatih dayı nerede?
Şimdi giriliyordur herhalde yani.
El salla Fatih dayı.
Ben gencim ama istiyorum. Ben gencim ama istiyorum. Hiçbir şey. Niye?
Emir zaten en sal, en sal Emir'i Galatasaraylı yaptım.
Galatasaray formam yok.
Mecbur giydi bugün de.
Aa arkadaşlar bu burasıymış. Yeni ülke geldi. Oo, ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar ne oluyor? Ben şimdi herhalde böyle gideceğim. Adamları dönüşsün hepsi ya. Hop. Ne döneceğiz?
Sana ne oldu?
Gel lan.
Neren acıyor? Hasan sen ağza baktın ya, ağzını tutuyor.
Ben gencim ben istiyorum.
Evdeki en arabaya geldi. Sen de yap. Sen de. Kızlar, kızlar kızımı aralarına almıyorlar. Dene teyze diyor ki inek alır, belki bir inek alırım. Dedim Dene teyze ne ineği dedim, iki tane bebek gelir dedim. Kadın stresten hasta oldu ya.
Ha, reklama girdi.
Bir kızı geldi burnundan getirdi kayınbaba.
Ne oldu? Ne oldu ya? Arkadaşlar, aa, neye girdi?